Geldiniz. Bugün metalurji tarihinin e, en büyüleyici ve gizemli sayfalarından birini aralıyoruz. Şam çeliği, yani Orta Çağ savaşçılarının o efsanevi kılıçlarında hayat bulan, kendine özgü dalgalı desenleriyle göz kamaştıran ve işte olağanüstü keskinlik, dayanıklılık gibi niteliklerle anılan bu malzeme, yüzyıllardır hem bir hayranlık uyandırıyor hem de ciddi tartışmalara konu oluyor. Özellikle e, kayb üretim tekniği nedeniyle etrafında oluşan o sır perdesi onu daha da ilgi çekici kılıyor tabii. Tartışmamızın merkezindeki soru ise şu. Günümüzde çoğunlukla Şam çeliği adı altında satılan ve modern desen kaynaklı yani pattern welded dediğimiz tekniklerle üretilen çelikler, yüzlerce yıl önce Şam'da işlenen, kökeni Güney Hindistan'ın Wootz çeliğine dayanan o orijinal efsanevi malzemenin gerçek mirasçıları mıdır? Yoksa bu isimlendirme e, estetik bir benzerliğin ötesine geçmeyen, tarihsel bağlamı aslında farklı bir zanaatı mı tanımlıyor? İşte kaynak materyalimizdeki bilgiler ışığında bu karmaşık ilişkiyi irdeleyeceğiz. Ben modern desen kaynaklı çeliğin, orijinal Şam çeliğinin ruhunu, estetiğini ve temel fonksiyonel ideallerini günümüze taşıyarak bu mirası layıkıyla yaşattığını savunacağım.
Ben ise tam tersi bir noktada duruyorum. Yani modern desen kaynaklı çeliğin gerek kullanılan ham madde gerekse üretim süreci açısından orijinal o Wootz temelli Şam çeliğinden kökten farklı olduğunu düşünüyorum. Bu nedenle modern çeliğe Şam çeliği demenin e, hem tarihsel bir karışıklığa yol açtığını hem de orijinal malzemenin ve kaybolan o benzersiz teknolojinin özgünlüğünü yeterince yansıtmadığını öne süreceğim.
Peki, pozisyonumu biraz daha açayım o zaman. Orijinal Şam çeliği üretim tekniğinin yani Wootz pota çeliğinin Şam'daki ustalarca nasıl işlendiğine dair o spesifik bilginin zamanla kaybolduğu konusunda bir tartışma yok. Bu tarihsel bir vaka. Evet. Ancak bu Şam çeliğiyle özdeşleşen estetik ve fonksiyonel ideallerin de yok olduğu anlamına gelmiyor bence. Günümüzdeki desen kaynaklı çelik üretim süreci aslında bu idealleri modern metalurji bilgisiyle yeniden canlandırma çabasıdır. Farklı özelliklerdeki, örneğin farklı karbon oranlarına sahip çelik levhaların dikkatlice seçilip üst üste yığılması, ardından yüksek sıcaklıkta defalarca dövülerek, katlanarak ve kaynaklanarak homojen ama katmanlı bir yapı oluşturulması. Yani bu zahmetli süreç malzemenin hem mukavemetini hem de esnekliğini artırıyor. Son aşamada uygulanan asitle dağlama işlemi ise farklı katmanların farklı oranlarda aşınmasıyla o büyüleyici akışkan desenleri görünür kılıyor. Elde edilen sonuç nedir peki? Estetik olarak orijinal Şam çeliğini anımsatan göz alıcı desenlere sahip, Fonksiyonel olarak ise son derece keskin, keskinliğini uzun süre muhafaza eden, darbelere karşı dayanıklı ama aynı zamanda esnekliğini koruyabilen, yani yüksek performanslı bir çelik. Dolayısıyla evet, ham madde Wootz değil, teknik birebir aynı değil, kabul. Ama modern üretim, Şam çeliğinin temsil ettiği o arzu edilen nitelikler bütününü güzellik ve gücü başarıyla yakalıyor ve bu ismi kullanmak, bu başarıya ve ilham alınan geleneğe bir saygı duruşu niteliği taşıyor bence. Günümüzdeki usta bıçak yapımcılarının ve koleksiyonerlerin bu malzemeye gösterdiği rağbet de bunun bir kanıtı aslında.
Benim başlangıç noktam ise bu farklılıkların sadece teknik detaylar olmadığı, aksine meselenin özünü oluşturduğu yönünde. Orijinal Şam çeliğinin kaynağı, Güney Hindistan'da üretilen ve Wootz olarak bilinen özel bir pota çeliğiydi. Pota çeliği derken, yani metalin kapalı pota benzeri kaplarda eritilip çok yavaş soğutularak hazırlandığı, bu sayede kendine özgü, homojen olmayan ama kontrollü bir iç yapıya sahip olan bir malzemeden bahsediyoruz. Wootz'un alameti farikası, yüksek karbon içeriği ve bu karbonun oluşturduğu mikroskopik düzeyde görülebilen karbür kümeleriydi. Yani carbide banding dediğimiz yapı. Şam'daki ustaların maharet ise bu özel ham maddeyi detayları hala tam olarak anlaşılamayan, muhtemelen çok hassas sıcaklık kontrolü gerektiren dövme ve ısıl işlem teknikleriyle işleyerek hem o eşsiz desenleri ortaya çıkarmak hem de malzemeye efsanevi özelliklerini kazandırmaktı. Yani orijinal Şam çeliği özel bir ham maddenin ve kayıp bir zanaatkar bilgisinin ürünüydü. Özünde bu var. Günümüzdeki desen kaynaklı çelikse tamamen farklı bir felsefeye dayanıyor. Bilinen endüstriyel çelikleri alıp yine bilinen ve kontrol edilebilir bir mühendislik süreciyle işte katmanlama, dövme, kaynaklama birleştiriyorsunuz. Evet, ortaya çıkan desenler görsel olarak benzeyebilir, buna katılıyorum. Ama bu benzerlik şey gibi, bir Mona Lisa reprodüksiyonuyla orijinali arasındaki ilişki gibi. Biri diğerini taklit edebilir ama aynı öze sahip değildir. Ayrıca kaynak metinde de geçen o meşhur rivayetler var. Hani zırhları kesebilme, havada süzülen ipeği ikiye ayırma. Bunlar abartı olabilir, evet. Ancak orijinal çeliğe atfedilen neredeyse mistik bir performansa işaret ediyorlar. Modern çeliğin bu seviyede bir performansa ulaştığına dair bir kanıtımız yok elimizde. Dolayısıyla modern çeliği Şam çeliği demek, bu köklü farkları göz ardı ederek orijinalinin tarihsel ve metalurjik benzersizliğini basitleştiriyor ve Wootz faktörünü, o ham maddenin önemini önemsizleştiriyor gibi geliyor bana.
Malzeme ve üretim tekniği arasındaki bu temel farkları elbette kabul ediyorum. Yani Wootz çeliğinin o kendine has mikro yapısı ve işlenme sürecinin gizemi onu tarihsel olarak eşsiz kılıyor, buna şüphe yok. Ancak miras kavramına belki biraz daha esnek bakmamız gerektiğini düşünüyorum. Miras sadece birebir kopyalamayla değil, ilham alma, yeniden yorumlama ve temel değerleri yaşatma yoluyla da aktarılabilir, değil mi?
Modern çelik kaynaklı üretiminde amaç tam olarak Wootz'u taklit etmek değil aslında. Onun temsil ettiği ideali, yani estetik mükemmellik ile fonksiyonel üstünlüğün birleşimini günümüz teknolojisi ve malzemeleriyle yeniden yaratmaktır. Modern teknikler de farklı çelik katmanlarının birleşimi sayesinde benzer bir amaca hizmet ediyor. Sert ama kırılgan olmayan, esnek ama ağzı kolay körelmeyen bir denge yakalamak. Bu katmanlı yapı, tıpkı Wootz'taki o karbür yapılarının işlev gördüğü düşünüldüğü gibi malzemenin mekanik özelliklerini optimize etmeye yardımcı oluyor. Desenler ise bu yapının görsel bir tezahürü aslında. Yani sonuç odaklı baktığımızda elde edilen malzemenin performansı ve estetiği açısından modern çelik, orijinal Şam çeliğinin belirlediği o yüksek standardı hedefliyor ve çoğu zaman başarıyor da. Bu bağlamda Şam Çeliği isminin kullanılması bu hedefe ulaşma çabasını ve ilham kaynağına duyulan saygıyı ifade ediyor bence.
Hı hı. Sonuç odaklı bakmak cazip gelse de kökendeki bu farklılığın yarattığı anlam kaymasına dikkat çekmek istiyorum yine de. Orijinal Şam çeliği sadece bir malzeme değil, aynı zamanda bir dönemin metalurji bilgisinin zirvesi, hatta biraz da simyasal bir arayışın ürünü olarak görülüyor. Yani Wootz çeliğinin kendisi özel, işleme tekniği ise bir sır. Bu durum ona neredeyse doğal bir üstünlük atfedilmesine yol açmış. Modern desen kaynaklı çelikse ne kadar sofistike olursa olsun temelde bir mühendislik ürünü. Malzemeler biliniyor, süreç kontrol altında, sonuçlar tekrarlanabilir. Bu endüstriyel açıdan bir avantaj olabilir, kabul. Ancak orijinalin o tekil, gizemli ve belki de kusurlu ama eşsiz karakterini taşımıyor. Wootz'un işlenmesindeki zorluklar belki de her kılıcın kendine özgü desenlere ve hatta performansa sahip olmasına neden oluyordu. Modern teknikte ise amaç daha çok kontrol ve öngörülebilirlik. Bu iki yaklaşımı aynı isim altında toplamak, orijinalinin metalurji tarihindeki o özel yerini ve temsil ettiği zanaatkarlık anlayışını yeterince ayırt etmemizi engelliyor sanki. Şöyle bir benzetme yapayım, sanki bir Stradivarius kemanıyla modern, yüksek kaliteli ama fabrikasyon bir kemanı aynı kefeye koymak gibi. İkisi de harika ses verebilir ama biri diğerinin mirasını tam olarak taşıyor mu, işte orası tartışılır.
Performans konusuna gelirsek, e, modern desen kaynaklı çeliklerin yeteneklerini de küçümsememek gerek diye düşünüyorum. Günümüz metalurji bilimi ve üretim teknikleri sayesinde elde edilen bu çelikler gerçekten de çok yüksek standartlara ulaşıyor. Özel alaşımlar, hassas ısıl işlemler ve dikkatli dövme süreçleri sonucunda modern Şam bıçakları olağanüstü keskinlik, aşınma direnci ve tokluk yani kırılmaya karşı direnç değerlerine sahip olabiliyor.
Belki kaynak metindeki o efsanevi, biraz şiirsel anlatımlar, işte zırhı delme, ipeği kesme, tarihsel abartılar veya dönemin savaşçılarının moralini yükseltmeye yönelik anlatılar içeriyor olabilir. Bunu bilemiyoruz tam olarak. Ancak pratik kullanımda, yani avcılıkta, mutfakta veya taktik uygulamalarda modern desen kaynaklı çeliklerin gösterdiği performans onları piyasadaki birçok monolitik, yani tek parça çelikten ayırıyor ve üstün kılıyor. Yani efsanelerin ölçülebilir bir karşılığı olmasa bile modern çelikler orijinaline atfedilen o güç ve keskinlik idealini günümüz standartlarında fazlasıyla karşılıyor diyebiliriz. Bu fonksiyonel devamlılık da miras iddiasını güçlendiren önemli bir unsur bence.
Evet ama efsanelerin sadece abartı olup olmadığını kesin olarak bilemiyoruz ki. Belki de Wootz çeliğinin o özel mikro yapısı ve işlenme tekniği, günümüz standart testleriyle tam olarak ölçemediğimiz veya anlayamadığımız bazı avantajlar sağlıyordu gerçekten. Örneğin darbe anında mikro çatlakların ilerlemesini engelleyen bir yapı ya da belirli türde kesme işlemlerinde benzersiz bir performans gibi. Kaynak metindeki rivayet vurgusu önemli, evet katılıyorum ama bu rivayetlerin tamamen temelsiz olduğunu da varsayamayız. Bunlar orijinal çeliğe duyulan o derin hayranlığın ve onun algılanan benzersizliğinin bir göstergesi aslında. Modern çeliklerin yüksek performanslı olduğunu kimse inkar etmiyor, zaten etmemeli de. Ancak bu performans orijinalinin sahip olduğu iddia edilen o efsanevi boyuta ulaşıyor mu? İşte elimizde bunu karşılaştırabileceğimiz güvenilir, doğrulanmış veriler yok. Modern çelik mükemmel bir mühendislik harikası olabilir, evet, ama orijinali neredeyse sihirli bir malzeme olarak görülüyordu. Performans üzerinden kurulan bu miras ilişkisi, bu niteliksel farkı ve bilinmezliği göz ardı ettiği için bana biraz zorlama geliyor açıkçası. Modern çelik kendi başına değerlidir, buna şüphe yok. Ancak orijinalinin efsanesiyle aynı kefeye konulmamalıdır diye düşünüyorum.
Peki ya isimlendirme? Şam çeliği adının modern çelikler için kullanılmasının tarihsel bir bulanıklık yarattığı eleştirinizi anlıyorum. Ancak ben bunu biraz daha farklı bir açıdan değerlendiriyorum. Bu isimlendirme, kaybolmuş bir sanat formuna, bir estetik ideale ve bir zanaatkarlık geleneğine yapılan bilinçli bir gönderme olarak görülebilir. Yani modern ustalar bu ismi kullanarak sadece pazarlama yapmıyorlar, aynı zamanda kendilerine o uzun ve saygın geleneğin bir parçası olarak konumlandırıyorlar bir nevi. Bu, biz de aynısını yapıyoruz iddiasından çok, biz de o ruhu, o kalite arayışını ve o estetik anlayışı kendi yöntemlerimizle sürdürüyoruz demenin bir yolu aslında. Miras dediğimiz şey statik değildir sonuçta. Zamanla evrilir, yeniden yorumlanır. Modern desen kaynaklı çelik, Şam çeliği mirasının belki de yirmi birinci yüzyıldaki bir yorumu olarak görülebilir. Bu ismi kullanmak da bu yoruma bir kimlik kazandırmak ve onu kökleriyle ilişkilendirmek anlamına geliyor.
Bu ruh ve yorum argümanı kulağa hoş gelse de pratikte ciddi bir kavram karmaşasına yol açıyor maalesef. Şam çeliği terimi tarihsel olarak çok spesifik bir malzemeyi ve tekniği işaret eder. Wootz çeliği ve onun Şam'daki işlenişi. Modern, farklı çeliklerin katmanlanmasıyla elde edilen malzemeye de aynı adı verdiğimizde bu spesifikliği ortadan kaldırıyoruz ister istemez. Ortalama bir tüketici veya hatta konuya yeni ilgi duyan biri için bu iki farklı şeyin aynı olduğu izlenimi doğabilir. Bu durum orijinal teknolojinin önemini, Wootz'un rolünü ve kaybolan bilginin değerini azaltır. Daha dürüst ve teknik olarak doğru yaklaşım, modern malzemeye desen kaynaklı çelik yani pattern welded steel demektir. Bu, hem modern zanaatın hakkını verir hem de orijinal Şam çeliğinin tarihsel ve metalurjik özgünlüğünü korur. Belki Şam deseni veya Şam tarzı desen kaynaklı çelik gibi ifadeler bir uzlaşma olabilir ama doğrudan Şam çeliği demek, tarihsel doğruluğu, estetik ve belki de pazarlama kaygılarının biraz gerisine itmek anlamına geliyor bence.
Estetik ve öz ilişkisine gelirsek, o dalgalı, akışkan desenlerin sadece bir yüzey süslemesi olmadığını tekrar vurgulamak isterim. Modern desen kaynaklı çelikte bu desenler farklı çelik katmanlarının bir araya getirilip binlerce kez dövülmesi, bükülmesi, katlanması sonucu oluşan iç yapının bir yansımasıdır. Evet, son aşamada asitte dağlamayla belirginleştirilirler ama bu işlem sadece zaten var olan o katmanlı yapıyı görünür kılar. Yani desen, malzemenin üretim sürecinin ve içsel yapısının ayrılmaz bir parçasıdır aslında. Dahası, bu katmanlı yapı, yani sert ve yumuşak ya da yüksek düşük karbonlu katmanların birlikteliği, malzemenin o arzu edilen mekanik özelliklerine, yani sertlik ve tokluğun bir arada olmasına doğrudan katkı sağlar. Dolayısıyla estetik burada sadece bir cila değil, malzemenin fonksiyonel kimliğiyle de iç içe geçmiş durumda. Desen bir anlamda çeliğin hikayesini anlatır.
Bu noktada aramızdaki temel fark, sanırım estetiğin kaynağına ve niyetine bakış açımızda yatıyor. Modern desen kaynaklı teknikte desenler büyük ölçüde kontrol edilebilir ve hatta önceden tasarlanabilir. Yani usta, farklı çelikleri nasıl birleştireceğini, nasıl katlayıp bükeceğini ve en sonunda nasıl dağlayacağını planlayarak belirli bir görsel sonuç hedefler. Desen, büyük ölçüde istenilen ve yaratılan bir estetik unsurdur. Orijinal Wootz çeliğinde ise durumun çok daha organik olduğuna inanılıyor. Desenlerin çeliğin içindeki o karbür segregasyonunun, carbide segregation dediğimiz şeyin ve uygulanan o gizemli ısıl işlem ve dövme sürecinin doğal, neredeyse kaçınılmaz bir sonuç olduğu düşünülüyor. Yani desenler estetik bir amaç güdülerek özel olarak yaratılmaktan ziyade malzemenin kendi doğasından ve geçirdiği süreçlerden doğan bir özellikti.
Belki de ustalar bu doğal desenleri en iyi şekilde ortaya çıkarmayı öğrenmişlerdi, evet. Ama desenin kendisi yapıya içkindi. Modern teknikte ise yapı deseni oluşturmak üzere bilinçli olarak kurgulanıyor ve sonrasında görünür kılınıyor. Bu estetiğin kökeni ve malzemenin özüyle olan ilişkisi açısından felsefi bir fark yaratıyor bana kalırsa. Biri sanki doğadan gelen bir imza, diğeri ise insan eliyle tasarlanan bir kompozisyon gibi.
Sonuç olarak toparlarsam, orijinal Şam çeliği üretim tekniğinin sırları, tarihin derinliklerinde kaybolmuş olsa da, günümüzde Şam çeliği adıyla da anılan modern desen kaynaklı çelik, bu efsanevi malzemenin temsil ettiği değerleri, yani göz alıcı estetiği, üstün keskinliğini ve dayanıklılığını başarıyla yeniden canlandıran kıymetli bir zanaat ürünüdür. Evet, kullanılan malzemeler ve teknikler farklıdır, bunu kabul ettik. Ancak modern üretim Şam çeliği ruhunu, o mükemmellik arayışını ve zanaatkarlığa verilen önemi günümüze taşıyarak bu ismin mirasını onurlandırmaktadır. Bu, geçmişe bir saygı duruşu ve yaşayan bir gelenektir bana göre.
Yani Wootz'un o eşsiz yapısı yerine endüstriyel çelik katmanları, hem de üretim süreci kayıp ve gizemli bir zanaat yerine bilinen bir mühendislik tekniği açısından orijinalinden temelde ayrışmaktadır. Bu ismi modern çelik için kullanmak, kaçınılmaz olarak tarihsel bir ayrımı bulanıklaştırmakta, orijinal teknolojinin benzersizliğini, Wootz çeliğinin kritik önemini ve kaybolmuş o değerli bilginin statüsünü gölgeleme riski taşımaktadır. Estetik benzerlikler ve modern çeliğin kendi başına sahip olduğu yüksek performans, ki bu da önemli, bu temel farklılıkları ortadan kaldırmaz ve özde bir aynılık kurulabileceği anlamına gelmez. Karşımızda iki farklı ancak her ikisi de kendi döneminin ve teknolojisinin ürünü olan değerli metalürji geleneği var aslında.
Anlaşılan o ki orijinal Şam çeliğinin tam olarak ne olduğu, efsanelerinin ne kadarının gerçekliğe dayandığı ve modern desen kaynaklı çeliğin bu mirası ne ölçüde ve ne şekilde taşıdığı soruları e, kesin cevapları olmayan, yoruma açık konular olarak kalmaya devam ediyor. Tıpkı çeliğin kendi katmanlı yapısı gibi bu konuda farklı açılardan bakıldığında farklı derinlikler sunuyor gerçekten.
Kesinlikle katılıyorum. Ancak bu farklı perspektifleri ve argümanları ortaya koymak hem tarihin bu büyüleyici metalurjik gizemini hem de günümüzdeki sofistike zanaatkarlığı ve mühendislik başarılarını daha bütüncül bir şekilde kavramamıza yardımcı oluyor sanırım. Şam çeliği tartışması, evet, malzemenin kendisi kadar keskin ve katmanlı. Hem tarihi kökleri hem de modern tezahürleriyle üzerine düşünmeye ve konuşmaya devam edeceğimiz zengin bir alan sunuyor bize.
Bu derinlemesine değerlendirme için teşekkürler. Dinlediğiniz için biz teşekkür ederiz.